Arkadaşlarım kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizin de sevmiş olduğunuz konuğumuz Katsuki burada. Yanında pis pis sırıtıyor şu an. <laughs> Katsuki ne yapıyorsun? Nasılsın ya görüşmeli, iyi misin?
Çok mükemmelim. <laughs> Fena iyiyim yani.
Duyduğum kadarıyla Instagram'dan seni ekliyorlarmış paso sapık şerefsizler.
<laughs> Arkadaşlar eklemeye devam edin.
<laughs> Ulan beni de ekleyin lan bari şerefsizler ha.
<laughs>
İşiniz gücünüz kızlara eklemek sapıklar sizi. Neyse konumuza geliyoruz şimdi. Bugünkü inceleyeceğimiz manga serimiz Tokyo Ghoul. Evet. Bugünkü tanıtacağımız manga Tokyo Ghoul. Hemen direkt uzatmadan geçelim şimdi. Çünkü soru cevap da yapacağız bu videonun devamında. Mangamızın etiket fiyatı 20 TL. Şöyle göstereyim. Ama bunu internette Edessa'dan, gerekli şeylerden, ondan sonra Babil'den falan 14 TL gibi bir fiyata bulabilirsiniz. Ondan sonra
Bazen indirime giriyor bu arada. 11 lira falan oluyor. Kıyak.
onlar bayramlarda falan oluyor ama ya.
Sonuç olarak indirime giriyor yani.
Yani giriyor da yani 40 yılda bir giriyor yani.
<laughs>
Hatta bayramda da olmuyor lan. Ben bayramda görmedim. Şeyde oluyordu Serhat. Karantinaya girmiştik ya o zaman fiyatlar düştü. 9'a mı ne düştü? Mangalarımızın ortalama sayfası 200 civarı, 197, 200 falan yani. Ortalama çoğunun sayfa sayısı bu kadar. Ve mangamızı basan Gerekli Şeyler. Buradan yine Gerekli Şeyler teşekkür ediyoruz. Biraz cimri olsanız da ayraç veya poster konusunda bir şey demeyelim.
Evet.
Neyse o konulara girmeyeceğim. En son bir alışveriş yapmıştım. Neyse hala aklımda yani içim orada gitti. Sayfaları bu arada hamurdur şöyle. Ve One Piece, Naruto gibi mangalardan bir tık daha büyüktür. 12'ye 18 boyutlarındadır. 13-18 pardon, yanlış olmasın. Şimdi bu temel bilgileri verdikten sonra mangamızın konusunu ben Katsuki'ye bırakıyorum ve konusunu size Katsuki bahsedecek. Evet, sendeyiz Katsuki.
18 yaşında üniversite öğrencisi Kaneki Ken'in Rize Kamishiro ile tanışmasıyla başlıyor hikaye. Rize dediğimiz karakter aslında bir gul. Ve Kaneki'ye saldırıyor buluştuklarında. Ondan sonra işler kopuyor. Bir doktor Kaneki'yi buluyor ve Rize'nin yaşaması için organlarını Kaneki'ye naklediyor ve Kaneki yarı gul yarı insan olarak dünyaya geliyor. Tekrardan gözlerini açtığında diyelim ya da. Daha sonrasında kendisinde vücudunda değişiklikler vesaire oluyor. Bundan dolayı guller biliyorsunuz insan eti yiyor. Açlık hissediyor.
Gullerin ne olduğundan bahset de şimdi yani inceleme olduğu için bilmeyenler olabilir.
Guller insan eti yiyen, kagunelere sahip, farklı farklı üç şekil kagunelere sahip yaratıklar diyelim.
Yani vampir gibi bir şey bunlar da aslında. Bir nevi yani vampir gibi bir şey.
Aynen. İnsanla ama etleriyle besleniyorlar, kanlarıyla değil.
Aynen, sadece insan eti yiyorlar.
Aynen.
Genel olarak konu bu işte yani.
Aynen. Açlık çekmesiyle başlıyor. Daha sonra bu açlıktan Anteku denilen bir kafedeki Toka adlı, burada görüyorsunuz, kişiyle tanışıyor ve Anteku kafesinin adını alan bir grupla işbirliği yapıyor diyelim. O grubun içine giriyor ve böylece hayat hikayesi başlıyor. Orada olaylar kopuyor zaten.
Aynen. Oradan sonra zaten olaylar başlıyor.
Aynen.
Ondan sonra artık siz okuyun gençler, merak ettiyseniz.
Evet.
Bence manga bayağı bir güzel. Bu manga hakkında olumsuz yorum yapan çok kişi var böyle. Yok diyorlar çok depresif. Yok çok böyle çocukça değil de çok depresif diyorlar.
Çocukçu, çocukça.
Böyle çok şey diyorlar böyle ergen tripleri diyorlar dediğim gibi böyle.
Ben malum bir insanın aynı işte bir şeyini izlemiştim.
Ama bence güzel ya.
<laughs> Öyle açıklıyordu.
Ama bence güzel yani, bilmiyorum. Sadece o değil mesela, onun dışında ben yorumlarda falan da görüyorum da çoğu kişi mesela öyle diyor. Bence onlar oradan buradan duyduklarını söylüyor. Bence okuduklarını sanmıyorum.
Bence de hiçbir alakası yok yani yaptıkları yorumla.
Okurlarsalar bence beğenecekler. Ben de bu seriye başlamamın sebebi işte burada Katsuki'dir. O sevdi bana bence Tokyo Ghoul'e başlar.
Benim böyle oldu.
<laughs> Ben de ilk serim yani bu.
<laughs>
İlk bitirdiğim seri benim Tokyo Ghoul. İnşallah ikincisi de One Piece olacak da One Piece daha şu an 43'e kadar anca gelmişler. Daha o 5 bölümde yani.
One Piece'ten sonra Attack on Titan.
Aynen o. Neyse konumuzdan sapmayalım Katsuki. <laughs> Şimdi mangamızın çizimlerine bir geçelim.
<laughs> Ben olunca çenem düşmüyor.
Siz bu mangamızın çizimlerine bakın. Biz de siz buna bakarken soru cevap videomuza geçelim. Onu hazırlayalım. Ortamı hazırlayalım.
5 soruluk bir soru cevap.
Aynen. İyi seyirler.
しったよしったよその仕組みも僕の中に誰かいるの壊れた。
Evet, şimdi soruları Katsuki soracak. Beraber cevaplayacağız. Bakalım. Siz de bu arada yorumlara soruları sırasıyla böylece soruları yanına yazıp cevapları verebilirsiniz.
Aynen, direkt cevaplarını yazabilirsiniz. Evet, birinci sorumuz Tokyo Ghoul'de en sevdiğin karakter kim?
Tabii ki de Touka. Sema siz sevmiyorum diyor ama ben bayağı seviyorum yani. Şurada görmüş olduğunuz gibi adamdır.
Ya Touka'yı seven net ya duygudan anlamıyordur, anladınız mı? Ya net kördür ayrıca.
Niye? Ne alaka ya? Niye?
Ya Touka kadar cringe bir karakter yok, anladın mı?
Nasıl duygu yok mu Touka'da? Var yani. Nasıl ya?
Hiç sevmiyorum ya, kıza hiçbir şekilde ısınamadım yani bak.
Sen bence kız karakteri sevmiyorsun. Ben öyle hissettim yani.
Hayır, alakası yok.
Niye şeyde de Attack on Titan'da Mikasa diyorum, onu da sevmiyorum diyorsun.
<laughs>
Hemen direkt sevmiyorsun.
Evet, o ayrı. Mikasa'yı da sevmiyorum çünkü Eren'e sülük gibi yapışmış bir karakter. Yani o yüzden hoşuma gitmiyor.
<laughs> Bu arada Touka'dan sonra da en sevdiğim karakter Yomo. Renji Yomo'dur abi bu arada. Adamsın lan Yomo.
Benim en sevdiğim karakter Hideyoshi. Aşığım. Yani tek kelimeyle aşığım.
Manga, bu animesini izlemiş oradan seviyor. Mangada arkadaşlar, mangada geçmiyor ki yani fazla.
Arkadaşlar mangada da var. Mangada da var.
Var da yok ki fazla yani. Hani o kadar şey yok.
Okuyanlar biliyor. <laughs> Okuyanlar biliyor.
Tamam dediğin gibi eğer R'de varsa bunun şey yani okey. Bunun dediği sahneler mahneler orada varsa tamam.
Var, var. Ya sana spoiler vermeyi o kadar çok istiyorum ki ama susayım yani lütfen.
Ben şimdi verme tamam verme. Tamam. <laughs> Evet, ikinci sorumuzu alalım.
Tokyo Ghoul'de en sevmediğin karakter kim?
Kureyamado. Onun ismini tam söylemiyorum ama Kureyamado diyeyim. Benim o.
<laughs> Benim Touka zaten kendisi söyledi yani.
<laughs> Ben aslında Mado'yu hani nasıl söyleyeyim sana, insan tarafından baktığım zaman ben aslında Mado işini yapıyor. Yani adam on numara işini yapıyor ama
İşini mi yapıyor?
Ya adamın işi o şeyleri öldürmek, gulleri öldürmek yani.
Ya.
Öyle değil mi? Biraz acı çektiriyor tamam, biraz, biraz gavatlı var da.
Bir ileriki soruya geçelim. Ben orada bu sorunun cevabını vereceğim sana.
<laughs>
Bir ileriki soruda.
Tamam hadi söyle bakayım hadi.
En sevdiğin dövüş sahnesi hangisi?
Yoshimura'nın bir sahnesi var böyle, orası efsane. Beyaz güvercinler bunları bir yerde bir kıstırıyor ya böyle, bir binalarda falan kıstırıyorlar böyle. Hatırlıyor musun orayı? Kaneki bir yerde tutuyorlar yani ya şeyler. Bir grup var ya, grubun ismini de şimdi unuttum.
Beyaz güvercinler işte.
Hayır şey bir grubu da var ya böyle, bayağı bir şey, geniş çaplı bir grup.
Gullerden mi? Ha, tamam.
İşte onların şey tuttuğu bir yer var ya bunlar. Kaneki'yi bir yerde tutuyor.
Tamam, anladım.
Kaneki'yi kurtarmaya gelirlerken bu Yoshimura ve tayfası orada efsane bir Yoshimura'nın kavgası var beyaz güvercinlerle tek başına savaşıyor böyle ama orada efsane bir savaş veriyor. Benim en sevdiğim, en favori sahnem o yani. Bir de Kaneki'nin şey dönüştüğü sahne var ya, dönüşüyordu, paramparça ediyor hepsini. Orası.
Amon'la ikisinin kapıştığı sahnede ben aşırı derecede böyle haz aldım yani bayağı iyi bir sahneydi.
Bir şey yapmıyor. Sahne de güzel, güzeldi. Ama orada Amon Kaneki'yi patakladı orada ama.
Ya patakladı ama ben sana spoiler vermeyeyim.
Biz zaten şu anda, ben sana bir şey söyleyeyim Katsuki, şu an biz hep spoiler verdik ha.
<laughs> Yine spoiler verdim. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız yani bunlara alışık olacaksınız.
<laughs> Ben bunun başına spoiler içeriği yazayım da bari. Ben başına spoiler içeriği yazayım da yani adamlar söylemesin diyor sana.
Aynen.
Evet, sonra sıradaki soruya geçelim.
Evet şimdi mangada en üzüldüğün sahne var mı? Varsa hangisi?
Var tabii ki de. Hatta bu ilk ciltte miydi, ikinci ciltte miydi ya? İkinci ciltte herhalde. Hinami'nin annesini kıstırıyorlar bir yerde. Ulan hep spoiler veriyoruz ama. <laughs> Hinami'nin annesini kıstırıyorlar bir yerde bu Amon şerefsizliği. Amon şerefsiz demeyeyim de hadi Amon gene biraz şey. Sevmediğim karakter Mado Reis'le Amon Reis annesini kıstırıyor işte. Orada annesini bayağı bir paramparça ediyorlar Hinami'nin önünde. O sahnede bayağı bir üzülmüştüm yani. Hiç beklemiyordum çünkü.
Şimdi gelelim o üçüncü sorumuza. Dedin ya adamın işi ama diye.
Evet.
Adamın işi de zevk için Hinami'nin annesini niye öldürdü?
Ama zevk içinde ki işte gul yani. O da gullerin hepsini öldürüyor.
Hayır, gul diye değil. Kadının kagunesini alıp silah yapmak için öldürdü onu.
Tamam o aynen onu zaten yapıyor da onu zaten tamam Katsuki onu hani onu da yapıyor ekstra ama asıl işini de biliyor adam yani.
Neyin işi bu? Neyin işi bu?
Onu da öldürecek yani tabii ki de. Bırakacak mı? Hepsini öldürüyor bu.
Saçmalık. Tam bir ruh hastasıydı. Geberdiği için de çok mutluyum.
Kızı nasıl acaba? Kız da şu an biraz zeki geldi bana. Böyle sessiz ama zeki.
Kızı babası ölünce kafayı yiyor falan böyle.
Şu an kafayı yemedi oğlum. Kız geldi zaten sahneye çıktı.
İşte şu an yemiyor.
Sakin ama iyi yani şu an.
Sen öyle san.
Ulan her şey sarpa sarıyor bu ne bu? Neyse. Sorumuz var mı? Birazcık kaldı mı?
Benim en üzüldüğüm sahne Hideyoshi'nin Guller
Lan bu böyle bir şey yok şeyde. Ne?
neydi?
Birinci ciltte sen şey, birinci sezonda öyle ne oldu sen?
Söylüyorum. <laughs> Dur da bir anlatayım.
Oğlum birinci şeyde öyle bir şey yok seride ya sezonda.
Ya bana ne birinci <laughs>
Spoiler vereceğim bana oraya da oluyor bunlar. O, sen diyeceğin şey şimdi.
Çok mu büyük bir olay?
Hiç umurumda değil.
Tamam söyle ya, ben zaten tahmin ettim ya. Gule dönüşüyor herhalde.
Hayır. Hideyoshi'nin
Ben de spoiler yedim ya. <laughs>
Kaneki bir sahnede bayılıyor. Sonra Hideyoshi bunu alıyor. Anteku'ya götürüyor. Götürdüğünde Kaneki ile konuşuyorlar vesaire. Kaneki'nin gul olduğunu öğreniyordu o sahnede. Ve sonra birden yere yığılıyordu. Çünkü guller tarafından yaralanmıştı. Hatta sanırım Kaneki yaralamıştı onu. Tam olarak bilmiyorum. Ve o sahnede Kaneki'nin kucağında can veriyordu. Hatta hadi eve dönelim falan muhabbetleri bilirsiniz siz. Ben o sahnede hüngür hüngür ağlamıştım.
Ölüyor o zaman.
Sanki cidden içimden birisi kopmuş gibi böyle hüngür hüngür ağlamıştım.
Ya Katsuki ne yaptın sen ya? Spoiler verdin de kralını verdin spoiler ya şerefsiz.
<laughs> En üzüldüğüm sahne oydu.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Bir de burada oturmuş inceleme videosu çekmişim ya <laughs> şerefsiz. Pasa spoiler verdi ya. Ben de yedim siz de yediniz arkadaşlar. Geçmiş olsun hepimize. Aşağılık yerim. Başka soru kaldı mı?
<laughs> Var. Keşke şöyle olsaydı daha iyi olurdu dediğin sahne var mı?
Keşke Hide ölmeseydi ama. <laughs>
<laughs> Bu mu?
Ya o yani ne diyeyim oğlum başka?
<laughs> Benim de şu.
Ölmeseydi adam.
Hadi bakayım spoiler'ın ikinci kısmı.
Gene mi ya? Allah'ım bıktım ya yeter lan.
<laughs> Benim de şu.
Oğlum sen ne hep R'den veriyorsun? Hep şu an konumuz R değil ki bizim ya. O başka bir şey şu an.
Hayır, bu R'de değil normalde. Animede R'de değil ama bu mangalarda
O zaman animedeyse de mangada öyle bir şey yok o zaman. Mangada öyle bir şey geçmiyor abi.
ya şöyle değişiyor işte, anladın mı? Öf, söylüyorum.
İyi söyle bakayım hadi.
Şeyde de keşke şöyle olsaydı dediğim sahnede Hide'nin üzerinde deney yapmışlar meğersem. Ve ondan dolayı mesela ses telleri falan yoktu. Bayağı böyle megafondan falan konuşuyordu. Ben o sahnenin öyle olmasını değil de Hide'nin o Kaneki'den aldığı darbeden sonra bir gule dönüşmesini çok isterdim. Hatta kendi topluluğunu kurmuş bir gule.
Aynen. Keşke öyle olsaydı.
Hani böylece güvercinlerin ağzını... <laughs> Pardon, küfür edemiyorduk.
<laughs>
Unutmuşum.
Niye et oğlum, ben de seviyorum.
<laughs> Güvercinlere iyi bir ders verebilirdi yani. Ben öyle olmasını isterdim. Hide'nin hani öyle deneylerde kullanılmış bir kobay fare olmasındansa.
Zaten ben de bak tahmin ederken sen söylemeden önce tahmin ettim ya. Ben de dedim herhalde gole dönüştü dedim bak.
Aynen, ama dönüşmedi.
Ama neler gelmiş lan.
Başka bir şey oldu.
Puh.
Aynen.
Su işe de bitirdiniz ya.
Vallahi.
Bu devam ediyor mu şu an bu manga?
Hayır.
O zaman öldü.
Bitti. Aynen.
Geçmiş olsun. İyi soru kaldı mı evlat?
Soru kalmadı. 5 soru buldu zaten. Bitti.
Evet gençler. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Bayağı spoiler yedik hep beraber. Yani ben dedim siz de yediniz şu an. Katsuki'ye sakın küfür etmeyin, bir şey demeyin, canımı sıkmayın benim. Instagram'dan da fazla ekleme yapmayın.
Onlar beni seviyor zaten.
<laughs> Ne yaparsan yapayım diyorsun ha?
<laughs> Buradan primimizi de kazandık. Manipüle nasıl edilir?
Evet evlat, bir şey diyor musun başka? Sen de diyeceğim bir şey varsa söyle.
Arkadaşlar Instagram adım hemen şurada Semaria diye.
Benimki de burada.
Beni takip edin lütfen.
Lan ben dedim bak, benimki de şurada bak hemen. Buraya koyuyorum.
Bana mesaj atanlar oluyor bu arada. Sizle sohbet ediyorum. Her zaman bana yazabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok.
<laughs> Ediyor musun lan harbiden?
<laughs> Hayır. Vallahi diyorum.
Okey.
<laughs> Sıkıntı yok yani.
Tamam o zaman gençler.
Yazabilirsiniz.
Kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Hoşçakalın.
れた夜の世界で君が笑う。何も見えずに。